Sometimes I stay so far away. What's going on with me?
Ülkemizin en önemli turizm merkezlerinin arasında yer alan Kapadokya, uluslararası bir markanın iki bin yirmi bir sonbahar-kış sezonu dijital platform defilesine ev sahipliği yaptı. Her yıl görkemli bir moda şovuna imza atan Hikmet Eraslan, geçtiğimiz yıl Ağrı Doğubayazıt'ta gerçekleştirilen ve büyük ses getiren dijital platform defilelerini sürdürdüklerini söyledi.
Kapadokya'ya hoş geldiniz. Önceki dijital e, platform defilemizi Doğu Beyazıt'ta gerçekleştirdik. Çok da olumlu etkileriyle, yansımalarıyla ikincisini Kapadokya'ya taşıdık. Bir yandan da Türkiye'nin turizmine, tanıtımına da katkı sağlamış olacağız.
Podyumda yürüyen modeller arasında yakın zamanda Kapadokya'da Maria ile Mustafa dizisinde başrol oynayan Jessica May de vardı.
Çok güzel. Ee, Ben buraya on senedir Türkiye'deyim ve hep çok gelmek istedim. İlk defa geçen sene projeyle beraber, diziyle beraber geldim. Ee, çok güzeldi, çok özel benim için. Şimdi ikinci kez burada şey var işte, Temenni Tepesi'ne çıkıyorsun. Oraya çıkan mutlaka dönerler işte Türkiye, Kapadokya'ya. Ben de çıktım tabii ki. Dedim ki bu kadar hızlı döneceğini hiç tahmin etmiyordum. <laughs> Mutlaka gerçekten dönüyorsun yani. Çok güzel bir yer, büyüleyici. Yani ayrı bir heyecan e, podyumda çıkmak. Uzun zamandır yapmadığım bir şey.
Brezilyalı oyuncu yirmilik dişlerini çektirdiği için konuşmakta zorlandığını belirtti.
Böyle yaz günlerinde tekrar büyük, güzel manzaralar, manzaralarda. <laughs> Dilim dönmüyor bugün.
Teşekkür. Evet, aha, biraz da sıcak zaten.
yirmilik sıcak beni dok bana dokunmuyor, Brezilyalıyım. <laughs> Ama yirmilik dişim çektirdiğim için böyle daha çok <laughs> dönmüyor.
Geçmiş olsun. <laughs>
Ünlü model Özge Ulusoy sıcak havada tüylü bir kıyafetle çekimlerde görev aldı.
Özge Hanım, en çok sıcak sizi etkiliyor galiba.
Kostümden mi diyorsun?
Kostümden.
<laughs> Aslında çok etkilemiyor. Biz alışkınız modeller zor şartlarda çalışmaya. Hani yıllardır, uzun yıllardır bu işi yapıyoruz. Ee, yazları kış koleksiyonu çekmeye, defilesini yapmaya çok alışkınız. Ee, o kadar güzel bir iş çıkıyor ki e, o yüzden hiç böyle sıcakmış, yorgunlukmuş falan bizi etkilemiyor. Çok keyifliyiz, ekip şahane. Ee, zaten Hikmet Bey çok güzel açıkladı. Gerçekten Dosso Dossi yıllardır benim de içinde bulunduğum bir organizasyon. Gurur duyuyorum çünkü Türkiye adına çok önemli, çok kıymetli bence. Ee, Türkiye'nin tanıtımı adına da çok önemli. Bizim ülkemiz bir cennet, bunu hepimiz biliyoruz. Ee, böyle kıymetli işlerle daha da fazla onu tanıtıyoruz. Ben de yine burada olduğum için çok mutluyum.
Defne Samyeli'nin oyunculuk yapan kızı Deren Talu da organizasyonun öne çıkan isimleri arasındaydı.
Benim ilk Kapadokya'ya gelişim. O yüzden çok heyecanlıydım ve çok güzel bir deneyim oldu. Ee, zaten çok tanıdığım ve sevdiğim isimlerle beraber podyumda yer aldım. Ee, benim dördüncü podyuma çıkışım falan galiba, emin değilim. Ee, şey, e, ama çok güzeldi yani, çok iyi bir deneyimdi.
Çekimlerde yerli ve yabancı otuz manken görev aldı.
What I'm doing now, what I'm doing.
Organizasyon peri bacaları, sıcak hava balonları ve bölgenin atlarıyla görsel bir şölene dönüştü. Sabah gün doğumuyla birlikte Kılıçlar Vadisi'nde başlayan çekimler daha sonra Paşabağ Vadisi'nin peri bacaları arasında ve Kızıl Vadi'de devam etti.
My shoulders, knees and toes, my bones, your music gets me through the highs.
Çekimler ünlü koreograf Yasin Soy yönetiminde gerçekleştirildi.
Shine a light through an open door.
Akşam saatlerinde İstanbul uçağı peş peşe rötar yapınca Özge Ulusoy'la Deren Talu havalimanının önündeki çimlerde oturup beklemeyi tercih etti.